Günaydın. Günaydın. Hafta sonu geldi. Ve artık doğa yürüyüşleri başlıyor. Yerim, bekleme yerimize geldim ama benden başka kimse yok. Yine her zamanki gibi en erken gelen insan evladı olarak böyle etrafı gösteriyor. Yarım saat içinde akıyorlar buraya, öyle bir durum var ama <clears throat> şey yok. Ee, şu an nerede bu devlet, nerede bu millet modunda sorgulayarak şey yapıyorum. Sabah yolda çok güzel bir şey oldu. Bir tane <laughs> dayıyla denk geldik. Bir dolmuşa bindim aşağı inene kadar. Yürümek zor geldi. Zaten yürüyeceğiz bence yeterli diye düşündüm. Ve şey, ee, <laughs> dayı niye yürüyorsunuz diye bir soru sordu. <laughs> Biz sapığız diye cevap vermek istedim ama şey olmadı o iş tabii. Ama olsun. Yine de içimden geçirdiğim zaman bile mutlu oldum. Dedim antrenman yapıyoruz. Çünkü neden? üç dört Temmuz'da Uludağ boydan boya geçeceğiz. Onun için de bir antrenman lazım. Çünkü bayağıdır kondisyonumuz yok. Özellikle şey, şu üç hafta sanırım. Ee, tabii bugün, yarın, ondan sonraki hafta cumartesi, ondan sonraki pazar, sonra yirmi altı yirmi yedi Haziranlarda genel olarak şeyde daha da yürüyüş yapacağım. Zor parkurlara gireceğiz aslında yani. Şey de var, direkt dik çıkışlar, Uludağ şehirden çıkıp geri inişler vesaire vesaire, böyle bir program düzenledi dağcılık branşımızdaki arkadaşlar. Onlara uyacağız. Bence kondisyonumuz yeterli olur. Ondan sonra da iki günlük bir şey parkurumuz var, trans parkurumuz var. Uludağ otellerde İnegöl'e gideceğiz. İki gün sürecek. Orkun arkadaşım Orkun. Evet, kanalıma hoş geldi. <laughs>
Sen buraya şey yaptın yani.
Yol bitmedi.
Çubuklar var ya böyle telefonu koymak için.
Bitmedi. Çok darlandım. Ondan dolayı bir minicik şey yaptım.
Öyle bir aparat yaptım.
Kesit. Kesit, kesit koyayım dedim.
Gerçek
Gerçek kesit. Bıyığım sarı değil ama olsun yine de. Bana saygılar gönderdim.
Kara bıyık.
Bitiyor bitiyor yakında az kaldı. Bundan sonra Su Uçtu Şelalesi'ne gideceğiz. Evet, yine biz, yine Metin Bey. Dur şöyle alayım da çok parlıyor <laughs> kellerimiz ikimizin de.
Aynen.
Evet, bugünkü parkurumuzu anlatır mısınız Metin?
Bugünkü parkurumuz Mustafa Kemal Paşa Su Uçtu Şelalesi'nden başlayacağız. Orada küçük bir mola vereceğiz. Oradan Muradiye Sarnıç Köyü'ne geçeceğiz, gene Kemal Paşa'ya bağlı olan.
Bolca şelale göreceğiz galiba.
Bozca Şelale. Oradan e, Muradiye Sarnıç Köyü'nün yakınlarındaki Dağpınar Şelalesi'ne ineceğiz yürüyerek. O toprak yolları ve patikaları kullanarak. Dönüşümüzü gene e, bir ara Şapçı Şelalesi'ne yapalım diye düşündük ama hava çok sıcak e, ve orayı şey yaparsak bir on dokuz kilometre yürümemiz gerekecek.
Yol uzun.
Biz dedik Muradiye Sarnıç'a geri dönelim. Parkuru da on iki on üç kilometrede kapatalım.
Uzun yol.
Yol uzun, yol bir buçuk saat, e, molalarımız uzun.
Gerek yok, tatlı tatlı.
Şelalede insanlar fotoğraf çekmek isteyecektir mutlaka. Ki e, Marmara bölgesinin bildiğim kadarıyla en yüksekten dökülen şelalesi Su Uçtu Şelalesi.
Hmm, evet. Evet, öyle bir durum var.
O, İnsanlar gelmişken hem turizm amaçlı olur hem de ar- arkasından da diğer şelalelerle birlikte bu parkuru tamamlayacağız bugün.
Kız gel buraya. Gel bir seveceğim ya. Pek gelmiyor. Evet, yolumuz güzel olacak. Bugünkü videomuza böyle başlıyoruz.
Be.
Var mı şöyle dişe gelecek bir tane tek?
Bak. <laughs> Alalım da keselim, yiyelim. <laughs> Beytiler geçiyor bak.
Dişe gelecek bir tane.
Beyti geçiyor, beyti geçiyor. Şimdi Suuçtu Şelalesi var. Hatta şöyle bir göstereyim. Ama benim burada daha çok sevdiğim bir yer var. Şu an görüyorsunuz böyle. Burası bana Suuçtu Şelalesi'nden her zaman daha tatlı ve daha çekici gelmiştir. Şöyle hemen kayalardan atlayarak geçeyim. Şöyle daha geniş bir açıya alalım. Şu ormanın görüntüsü beni her zaman daha bir aşık etmiştir kendisine. Yani koca Suuçtu'dansa <laughs> buranın olması bana daha böyle cazip, hoş. Derneğimizin fotoğrafçılık kulübüyle denk geldik Suuçtu Şelalesi'nde. Şöyle Gönül ablacığım,
Öyle ben de normalde kaç kaç arada bir ben
ben video çekiyorum. Adem abim en en sağlam toprağımız.
Ben de çok Vallahi ben de çok
Gördüm daha iyi oldu. İsmail Özbey'den ikna edemiyorum.
Yani geçtiğimiz yer, az önce olduğumuz yer Suuçtu'ydu. Şimdi Dağpınar Şelalesi olacak. Orada da etrafta, altında, üstünde gezebileceğimiz yerler olacak. Zamanı ona göre ayarlayacağız. Saat beş gibi de köyde olmayı planlıyoruz. Ona göre uzun, çok rahatlıkla tamamlayabiliriz. Sadece arkadaşlar dikkat etmeniz gereken önde Serhat buralarda.
Bugün şey oldu. <laughs> Önü bana verdiler. Değişik oldu. <laughs> Normalde Metin'e kilitliyorduk biz o işi ama bana geldi. Neyse artık şey yapıyoruz. Güzel bir yürüyüş olmaya başladı. Ormanın içerisine.
E, iki gece
Bilmiyorum, şu an çekersem yolu birleştirebilirim. Üşenmezsem tabii öyle bir şeyde. Ama aa, ne denir ona?
tuvaleti hepsi orada var.
Çok güzel bir yola giriyoruz.
Yani sonraki gün gene bir
Herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. İnsanlar da bakın şöyle arkadan kitle geliyor bak. Çok insan var. Ama herkesin ulaşacağı, sakinleşeceği ve kendini mutlu edeceği bir yola doğru ilerlemekteyiz. Şimdi benim yarın ayrı bir programım daha var. İki parça mı yapsam, tek parça mı yapsam şu an onu da düşünüyorum ama sanırım iki parça da yapabilirim. İki gün üst üste de yükleyebilirim. Render'ı bağlayabilirsem tabii. Öğrenmeye çalışıyorum hala. Başaracağım onu. Ben inanıcı, inançlıyım yani o konuda.
Hocam bana da öğret hocam.
Öğretelim. Şey, <laughs> Wikiloc öğreteceğiz yavaş yavaş.
Evet.
Ama Wikiloc'da şöyle bir güzellik var abi. Nereye gidersen git.
Evet.
Yani dünyanın her yerinde şey yapıyor. Çok reklam gibi oldu birazcık ama gerçekten dünyanın her yerinde şey yolunu bulabiliyorsun.
Ya bu işten anlaman önemli. Benim dağcı arkadaşım var, basmış Dağpınar'a ye, kendi gitmiş, gitti o yeri buldu. Uydudan. Ama o çok profesyonel.
Ve şey hani mesela şöyle bir şey yapmaya başlamış program.
O da doktor kendisi, çok iyi.
Ben bilgisayardan ilk kez girdim daha.
Ne güzel. Aha.
Ve bilgisayardan girdiğim zaman şunu fark ettim ki ormanı kaldırıp topografik harita haritada sana direkt patikaları da gösteriyor. Oradan çizim de yapabiliyorsun.
Bu çok iyiymiş.
Şimdi işte çizim yapmayı öğrenmeye çalışıyorum onda.
O bir uygula ha, bir uygulamada mı kaldırabiliyorsun? Nasıl yapıyorsun onu? Bir kilonu kendisinden.
Wikilooc'un şeyinde kendi internet sitesinde yapabiliyorsun öyle bir şey.
Ha.
Ve o da şey yani kaybolma ihtimalini azaltıyor. İlk kez keşif yapacağın bir yolda işte ne olacağını, ne edeceğini falan her birini değerlendiriyorsun onda.
Çok mantıklı, çok güzel.
Bizim Harun Hoca yapıyormuş o işi. Şimdi bir ona bir dürteceğim ya da Metin'e şey yapacağım. Metin de biliyormuş galiba.
Harun Hoca'yı çok özledik ya. Vallahi billahi. Adam var.
Şu şeyler bir geçse de pandemi bir geçse de Harun Hoca'yı bir
Tanıyorsun Harun Hoca bizi
Ama başka bir şey yapmadım, gitmedim hiç. Ben on beş yaşında ayrıldım köyden.
gördüm, çektim gitti.
Taşkapı köyündenim.
Yoksa
Bize yarım saat uzaklıkta.
Şavşatlı sudan Ardanuç tarafını hep bilirim. O köyleri hep gezdim ama sizin o tarafa gelmedim.
Şartlı'dan ayrılıyor bizim.
suya yaklaştıkça orman sıklaşıyor. Çok güzel oluyor.
Ne yapalım? Onlar bugün <laughs> yakamayız ateş diye ekmek arası köfte götürmüşlerdi. Donmuş köfteyi yerler şimdi. <laughs> Daha dalga geçerim ben.
Vallahi buz gibi köfteyle.
Ne oldu sizin kuymaklar diye. Bir de bizim kampta.
Geçtik. Böyle on beş kilometrelik minik tatlı dümdüz bir parkur yaptık. Nasıl geçti arkadaşlar?
harikaydı.
Bence gayet keyifliydi.
Çok keyifliydi.
Güzel şelaleler.
Şalavalar da güzeldi.
Şelaleler güzel, sizler güzelsiniz. Ekip güzeldi. Gayet güzeliz.
Şey, e, ben mangal yapma aşkına, sucukları pişirme aşkına çıkmadım.
Çocukları pişirmişen, bunları tüm çarşıya göndermiş misin sen?
Tabii tabii gönderdim çarşıya falan herkes. Sucukları pişirmişem, onları mideye göndermişem hatta direkt <laughs> nokta olarak.
O daha iyi oldu bence de. Öbürleri gitsin çarşıya.
Yani ondan dolayı şey, ben çok şelale gezemedim ama hatta hiç fotoğrafım yok. Çok enteresan bir şeydir. Böyle bir durum var. Benim bir fotoğrafımı, gerçi Gönül abla çekti sağ olsun. İki tane <laughs> fotoğrafım var artık. Lütfen Instagram'a girip like atmayı unutmayın diye.
Beni takip edebilirsiniz. Crazy çocuk.
Crazy çocuk alttan tire on altı otuz dört Sagopa Kajmer alttan tire Bursalı boy.
Vay arkadaş ya, çok kolaymış. Hemen takip alıyoruz sizi.
Direkt şey, <laughs> şey adresim de bu olsun. Neyse hadi görüşürüz.